İyi günler. Bugün yine çok ayrıntıda kalmış bir konu gibi gözüken bir şeyi çok hazırlıklı olmasa bile hemen kayda geçirmek istedim. Tonyukuk yazıtlarında bir atasözü var. Bu atasözü Turuk bukalı, semiz bukalı, ırgada bilser, semiz buka, turuk buka tiyin, bilmez ermiş tiyin, neçe sakındım diye söylenen, çevrilen bir atasözü. Bu atasözü çokça kitapta bu şekilde çevriliyor fakat anlamlandırılması biraz yanlış anlamlandırma. Burada turuk bukalıyı zayıf boğalı, semiz bukalıyı semiz boğalı, ırgada arkada olarak bilser, bilmek, bilse, bölse falan gibi değişik anlamlarda semiz buka, turuk buka teyin bilmez ermiş, bilmezmiş şeklinde, neçe sakındımda anca sakındım şeklinde söyleniyor. Bunun ne önemi var? Şöyle ki, bu yazıtlar ilk bulunup okunduğunda en eski yazıt 1899'da Radloff'un kitabında arkada bilser olarak çevrilmiş. Sonra 1935'te Thomsen benzer şekilde, şöyle ki o da insan arık boğalarla semiz boğaları Irak'tan bilmek istese arık boğa mıdır veya semiz boğa mıdır diye bilmezmiş derler diye düşündüm diye çevirmiş. Namık Kemal Orkun 1936'da bilser bilmek demek diye çevirmiş ama bundan sonra ayrıntılarına girmeden sadece yıllarını ve isimlerini vereceğim. Malov 1951'de, Aato 1958'de, Giraud 1961'de, Stevleva 1965'te, Talat Tekin 1968'de, Ergin 1970'te, Aydarov 1971'de, EDPT diye bir zannedersem sözlük burada Bölser diye geçiyor. Sertkaya 1991'de, Recepov Mehmedov 1993'te, Talat Tekin 1994'te bilmek zorunda kalsa diye bilseri çevirmiş. Talat Tekin 1995'te bilmek, 1995'te yine başka bir baskıda bilmek zorunda kalsa diye.
Raybatski 1997'de bölser ayırt etmek anlamında, Talat Tekin 2000'de bilser bilmek diye, Taube 2002 bölser ayırt etmek diye, Karcavvay 2003'te sohbet etmek diye, Berta 2004'te ve Kormusin 2007'de de ayırt edilebilen gibi şekillerde yazmışlar. Yaklaşık 20'ye yakın kitapta bu şekilde geçiyor. Sonrasında Profesör Erhan Aydın yardımcı doçentliği sırasında bir makale yazmış ve bu kayıtlardaki şeklin tam anlamı içermediğini, bilser kelimesinin aslında yanlış yazıldığını veya eksik okunduğunu, bönüsar gibi okunursa hayvan böğürürse olması gerektiğini ve böğürürse zayıf mı semiz mi olduğu anlaşılmaz anlamında bir çeviriye zorlamış. Böyle bir durum. Yani 20 tane kitap bu konuyu çok şey yapmamış. Şimdi ben dilci olmayan Salih Şengün olarak buradaki yazılmak istenen şeyin aslında yanlışlığın ırgada yazılan şeklin arkada okunmasından kaynaklandığını, ırgat, ırgada denilen şey ırgata, ırgat, vinç gibi dönme ahşap ağaç gövdesinde delikler olan, onu bir yine ahşap bir platformun üzerine oturtulup etrafındaki deliklerden uzun mertekler, ağaç parçaları geçirilerek onun etrafında döndürülerek ağır yükleri çekmeye yarayan alete ırgat denirdi. Batı Karadeniz'de çocukluğumuzda kayıt çekerlerken bunu kullandıklarını görürdük. Bu alet veya buna benzer aletleri kastettiğini düşünüyorum. Alet bu olunca semiz bukalı ve turuk bukalı, yani buka, boğa, bukalı da boğalı anlamına geliyor. Yani sahipleriyle birlikte hayvanları sağlıklı olanla hayvanı zayıf olan bir boyundurukta ya da aynı ırgatta farklı noktalarda çalışırsa birlikte o çalışma gününün sonunda hasta hayvanı, semiz hayvan, sağlıklı hayvan hasta hayvandan daha az zorlanacağı için o günü çok hatırlamaz. Buradaki bilser kelimesi bilmeyle alakalı olan ama bu bilme Okuyarak öğrenme vesaire şeklindeki bilme değil, yaşayarak bilme, acı çekme anlamında, hani ben ne çektiğimi bilirim diye kullandığımız bir kelime var ya, o gün çektiğimi ben bilirim gibi. O bilme şeklinde tecrübeyle kazanılan bilmeyi, yaşantıyı anlatan bir bilme. Onun için bilser de o gün birlikte yaşansa, yani birlikte koşulsa anlamına geliyor anladığım kadarıyla. Sonradan bunun bir kullanımı olmamış ama bu kelimenin oradaki yeri, önü, arkası ve durumun şeyi incelendiğinde bu kelimenin o anlama geldiği açıkça belli oluyor. İlla ki yazımından veya diğer başka sözlüklerden bu kelimeyi bulmamız gerekmez. Nasıl ki 3 artı x eşittir 8 olduğunda x'in 5 olduğunu kavrayabiliyorsak, orada x yerine 5 yazmıyor ama bu başı ve sonu belli olunca denklemden bunu çıkartabiliyorsunuz. Burada da orada herhangi bir kelime yazmasa bile olayın zayıf boğa ile semiz boğanın birlikte aynı işte, aynı aletin etrafında koşulmuş olmasını anlatıyor. Burada turuk kelimesi var. Toruk olarak söylenen kelime. Bu kelime de hasta olarak çevriliyor aslında, doğru gibi ama şöyle ki hasta, tırık bizim memlekette ishal anlamında kullanılan bir şeydi. Hatta ben çocukluğumda çok sık ishal olurdum. O yüzden benim lakabım Tırık'tı. Amcam takmıştı, küçük amcam. Bana Tırık olarak takılırdı. Ve bu kelime amcamın sözlükten veya bir başka yerden okuyarak bulabileceği bir kelime değil. Hala herhangi bir sözlükte bu şekilde geçmez. Fakat biz yaşantı olarak babaannemin annesi Manav Türklerinden, babaannemin babası yine Alaplı'nın Türklerinden, annem Kalmuk Türklerinden gibi, annemin baba tarafı Ordulu Türklerinden. Yani Türklerin tam bir karmaşası içerisinde bir kültürde yaşadığımız için bir takım kelimeleri sanırım daha iyi biliyoruz ve bunun da farkında değildim şu ana kadar. Ama bu kadar bilim adamının, bu kadar profesörün, dilcinin bu konuda bu kadar zorlanmasından içinde bulunduğumuz kültürün bayağı özel bir kültür olduğunu şu an fark ediyorum. Çünkü babaannemin annesi ninem mesela geçen yıl için bıldır derdi. Biz de ona niye böyle konuşuyorsun diye kızardık ama yıllar sonra bunu Divan-ı Lügat-ı Türk'te gördüm. Yani ninemin kullandığı gerçekten öz Türkçeymiş, eski Türkçeymiş. Keza hala birçok şeyde olmaz. Ahıra tamat, Merdiven altına köbür, ev önüne eyan denilen bir kültür içerisinde yaşadık. Keza bahçelerde biber, patlıcan tarımı yaptığımız yerler, özlerdeki sulardan vesaire. Yani Türkmenistan'daki ve benzer yerlerdeki Türk kültürünün bizim yaşadığımız ortama taşınmış olduğunu anlıyorum şimdi. Bu bilgi birikimi nedeniyle bunu daha iyi anladığımı düşünüyorum. Burada turuk, buka, ishal olan hasta boğayı, semiz olan da sıhhatli boğayı ifade ediyor. İkisinin birlikte aynı işte, aynı koşullarda çalışması durumunda hasta boğa çok daha fazla zorlanacağı için o günü çok daha acıyla iyi hatırlar. Daha sonraki zamanlarda semiz boğa onu hatırlamaz. Peki bunun Tonyokok bunun için burada atasözü olarak kullanılıyor? Ülkenin, beyliğin daha yeni büyüme aşamasında zayıf oldukları için karşılaşacakları tehlikeleri çok daha zorlu atlatacağının farkında. Onun için sakındım diyor. Yani daha tedbirli davrandım diyor. Hatta Kaan olayım mı dedim, olmadım, kenarda duruyor. Bir emniyet payı olarak sakındım diye anlatıyor. Tedbirli davrandığının göstergesi olarak. Sanırım bu kadar açıklama ile bu yeterli olur. Bu konuda sayfalarca kanıtlar vererek yapılan makalelere karşı böyle bir tezle bilmiyorum ne kadar kendimi ifade edeceğim ama çok uzun tembellik edip böyle bir makale yazmaya vesaireye zaten becerim de yok. YouTube'a anlatıp söylemek daha kolayıma geldi. İlgilenenlere duyurulur. Teşekkür ederim.